Selamlar YouTube ailesi, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Birlikte hazırlandık. Sessiz bir vlog tarzında başladım çünkü evdeki herkes uyuyordu. Ben de onları uyandırmak istemedim. Bugünkü konumuz A101 ve BİM'e gelen aktüel kozmetik ürünlerini incelemek. Beni en çok heyecanlandıran Simple'ın makyaj temizleme jeli oldu. Bunlara birlikte bakacağız. O zaman ben yürümeye devam ediyorum. Bu arada Ankara'da değilim. Memlekete döndüm. <laughs> Ve burada biraz içerik bulmakta zorlanıyorum. Çünkü burada Zara ve H&M mağazaları yok. <laughs> Arkadaşlarımla ben konuştuğumda bana hep şey diyorlar. Zara vlog çekemeyeceksin. Artık Zara vlog izleyemeyeceğiz falan. Biz de buradaki başka mağazalara bakarız. Mesela burada çok güzel butikler var. Ben size bu butikleri gezdirmek istiyorum. Şurada Cadının Evi diye bir mekan var. Belki buraya giderim ve buranın tatlılarını, içeceklerini birlikte deneriz. Size de sormak istiyorum. Böyle bir içerik izlemek ister misiniz? Ya da işte buradaki butikleri falan mı çekeyim? Bilemiyorum. Burada düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Yürürken bu arada kamerayı çok kötü tuttuğumun farkındayım. Kısa tripod alacağım umarım. Burada bir de Migros var ama Migros'un ürünleri pahalı oluyor. Yani Watsons ve Gratis'ten farksız oluyor. Yani bana göre pahalı. Şu anki bütçeme göre pahalı. O yüzden devam ediyorum gezmeye. <laughs> Bu arada bahsettiğim butik şuydu. Hani burada da kombin yapabiliriz eğer isterseniz. İçerisi gayet nezih gözüküyor. Ama şey diyebilirler. İçeride kamerayla çekim yapmak yasak falan. Öyle derlerse çekemem ama demezlerse çekebilirim. Siz de gördünüz. Kaliteli bir butik. Gayet güzel. Şu ilerideki BİM'e gitmeye çalışıyoruz. İlk olarak BİM'deki ürünleri inceleyeceğim. Ardından A101'deki aktüel kozmetik ürünlerini inceleyeceğim dostlar. Geldik. Bu arada şu ürünleri bulmaya çalışıyorum. Lip gloss, maskara, oje. Ojeler bu arada çok güzel gözüküyor. Şu Siaderm aloe vera jeli de güzel bu arada. Makyaj organizeri, yüz temizleme jeli, Dermokil falan. Yani bunlara bakabiliriz. Umarım hani vardır. Bitirmemişlerdir. Ve size güzel bir içerik olabilir. Hadi girelim. Şu an hayal kırıklığı içindeyim. <laughs> O gösterdikleri lip gloss'tan sadece bu mu kaldı gerçekten? <laughs> Bunun ahı gitmiş vah kalmış. Peki farlara bakalım. Farlar güzel görünüyor aslında. Maskara değil de farların fiyatını göremiyorum şu anda ama şu renk gayet güzelmiş. Asetonlar var.
Ojeler çok güzel. Ben Pretty'nin ojelerini çok seviyorum. Şöyle tatlış yaz renklerini kullanabilirsiniz. Oje 6,5 TL. Bence fiyat gayet iyi. Ojeler çünkü 11 lira falan olmuş. O dışarıda gördüğümüz bu Golden Rose şeyler falan hiçbiri yok. Ama şöyle ilerlemek istiyorum. Makyaj organizeri de bulmaya çalışıyorum ama yok neredeyse. Hep tava tencere <laughs> kalmış. Bir dakika. Şöyle gidelim. Mara Cooling Glow güneş sonrası losyon. Losyon pardon, konuşamıyorum. 29,5 liraymış. Bronzlaştırıcı 39. Nivea Sun güneş yağı 119. Bim'de bile 119 liraysa. <laughs> Yine Garnier'in varmış. Bu 114. Şu ne ya? After Sun Gel. Herbal Essences. Oo, şuna bakın. Saç bakım kremi. 29,90. Bence güzelmiş. Herbal Essence hani güzel bir marka. Şu Gliss'in saç bakım spreyleri varmış. Şu neymiş? Şunu çok merak ediyorum. Güneş yağı, vitamin E'li. 22,50. Yani Siaderm'in o şeyini falan hiç görmedim. Gerçekten keşke olsaydı. Bu ne ya? <laughs> Evde güzellik sanıyorum. Peeling temizleme maskesi. Faktör güneş koruyucu vücut spreyi. Bunlar gelmiş hani Garnier'in bu ürünleri bakabilirsiniz. Ama onun dışında bir şey görmüyorum. Bitirmişler ya da yetişememişim. <laughs> Bu kadar. Burası bu kadar. Çok üzüldüm şu an. <laughs> Pizza sosu falan ilgimi çekiyor burada bir tek. O zaman A101'e geçelim. Çünkü burada alacağım bir şey yok. Hani güneş ürünleri güzel olabilir ama ben tatile falan gitmeyeceğim için gereksiz paramı buraya dökmek <laughs> istemiyorum. BİM turumuz sona erdi. BİM'de aradıklarımı bulamayınca A101 yolundayım şu an. <laughs> Şuradaki mekan çok güzel. Hiç gitmedim ama dışarıdan güzel gözüküyor. <clears throat> Şu yokuşu tırmanıyoruz şimdi. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Saçımı kestirdim. Bayağı uzundu. Ve şu an omuzlarımın biraz aşağısında. Hala uzun ve bazı arkadaşlarım fark etmedi. <laughs> Ama bayağı bir gitti ya. Yani şuraya bir yere önceki fotoğraflarımı koyarım. Peki saçımı annemin kesmiş olması. Yani annem kessin istedim. Çünkü Hani hayatımın ilerleyen yıllarında zaten hep kuaförler kesecek ama hani annenin kesmesi biraz değişik bir olay. O yüzden annem kesti saçımı. Bence gayet güzel kesti. <laughs> Evet. Bunu da söylemek istedim. Umarım güzel olmuştur saçlarım. Bu semti genel olarak seviyorum arkadaşlar. Şu manzarayı seviyorum mesela. Gayet güzel bir manzara bence. Burada bir dağımız <laughs> daha var. Dağlarla, ovalarla çevrili. Havaya bakın. Aşırı bulutlu. Bu bulutlar var ya, Haziran boyunca hiç gitmedi tepemizden. Yani yaz gelmiyor bu sene. A101'i gördünüz mü? Geldik. Evet, kozmetik ürünlerine şuradan bakmaya başlayalım. Siyah nokta bandı 14,95. İhtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Burada bakım yağları var. Hani bunları hiç bilmiyorum, hiç kullanmadım daha önce. Ama çok sağlıklı gözüküyor, bakabilirsiniz. Garnier'in Neutrogena yüz temizleme jeli 29,95'e düşmüş. Gayet güzel. Ben şunu kullanmıştım. Sivilce karşıtı yağsız bir ürün bu. O yüzden çok iyi. Ama 40 lira olmuş. Ben aldığımda daha uygundu. Şu köpükler, bunların yeşil olanı çok güzel oluyor. Çay ağacı özlü olanı. Şu anda bunlar 29,95 arkadaşlar. Şöyle bakalım. Pet fiyatları 23,90. Buna da bakabilirsiniz. Annemin saç boyasını buldum. Şuradaki. Şuraya sakladım kimse almasın <laughs> diye. Burada Golden Rose maskaralar var. 22,5 TL. Flormar ojeler var. Bunlar çok güzel. Bende şu rengi var. Çok tatlı bir mor. Bakabilirsiniz. Şöyle ilerliyorum. Şampuanlar, duş jelleri. Duş jeli 32. Bence burada da biraz fiyatlar coşmuş. Yani şu Elseve şampuanın 40 lira olması beni çok üzdü. Ortadaki turuncu benim en sevdiğim şampuan. L'Oreal Paris Elseve. Şöyle ilerliyorum. Biraz daha kozmetik vari ürünlere bakalım. Şimdi şu saç bakım maskesi Dermokil 14,95'miş. Bence gayet güzel. Bu kil ve argan yağı içeriyor. Şu da kil ve Hindistan cevizi yağı içeriyor. Dermokil. Çok iyi bence. 14,95 harika bir ürün. Üstelik hani gramajı da fazla. Bunu alabilirsiniz. Şurada Sleepy'nin mega paketi varmış. Bakın mesela 64 adet günlük pet ve 36 adet ultra pet. Buna da bakabilirsiniz. Şurada Garnier'in maskeleri var. 39,95 fiyatı bir tık pahalı geldi bana. İçinde maskeler var. Kaç tane? 3 tane mi ne maske var? Bence biraz pahalı. Ama buna da bakabilirsiniz. Aslında bunların tekli kağıt maskelerinin de fiyatı bayağı arttı.
Şuna bakmak istiyorum. Bakın bu da çok avantajlı bir ürün. Hem tonik hem de krem var. Bunun da fiyatı 44,95. Yukarıdan aşağı doğru devam ediyorum. Urban Care'ın saç bakım kremi 24,95. Şöyle göstereyim. Gayet hani gramajı fazla bir ürün. Bunu da alabilirsiniz. Sepetinize atabilirsiniz. Nivea'nın şöyle bir güneş sütü var. 179 TL. Ama güneş ürünleri hep pahalı yani. Onu da göz önünde bulundurarak alabilirsiniz. Benim buraya gelme sebebim şu üründü. Simple'ın ferahlatıcı yüz temizleme jeli. İngiltere'nin bir numarası. Bakalım. Bakalım gerçekten bir numara mı? Ben bunu alıyorum. Deneyeceğim. Bir de Simple'ın şusu vardı. Şusu. Peeling arkadaşlar. Pürüzsüzleştirici peeling 26,90. Yüz temizleme jeli de 26,90. Böyle ikisini alabilirsiniz. Burada Elidor'un saç kremi var 24,95'e. Yine Nivea Sun. Ne kadar bilmiyorum. Şu anda yazmıyor fiyatı. Şöyle. Burada da yine güneş yağları, güneş sonrası yağları var dostlar. Burada biraz kalabalıklaştık. Şurada Siaderm, Claderm ya nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Aydınlatıcı kil maskesi. Dear Body. Güneş sonrası jeller. Evet, şu çok ilgimi çekti bu arada. Kirpik güçlendirici serum. Maybelline New York'tan Lash Sensational. Birazcık ürünleri yıpratmışlar ama yine de bakabilirsiniz. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. A101 turumuz. Ya şu çok tatlı. Dermokil seyahat seti. Ama şu anda ihtiyacım yok, o yüzden kalsın. Sadece şu Simple'ı alacağım. Bir de saç boyası alacağım. Arkadaşlar evet, turumuz bu kadardı. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Siz de A101'deki bu aktüel ürünlere bakabilirsiniz. Ben BİM'deyim. Şansımı bir kere daha denemek istedim ve iyi ki gelmişim. Çünkü burada da Simple'ın bu şeyini buldum. Pürüzsüzleştirici peelingini buldum. Ve micellar suyunu buldum arkadaşlar. 26,90'mış. BİM'de kaçırmayın bence. Şu an ihtiyacım olmadığı için ben almıyorum ama almanızı tavsiye ederim. Üstelik makyaj fırçası varmış. Bu ne kadar bilmiyorum şu anda. Şuradan iyi bakabilirsiniz bence. Ama size şu ürünü <laughs> önermek istiyorum. Bu üründen ben aldım. Mara markasının bu French setini. Çok memnunum. Çok güzel arkadaşlar. Bunu kullanıyorum. Siz de bakabilirsiniz.
Evet, bunu da göstermek istedim ama şu iki ürünü hani BİM'de mutlaka kaçırmayın. Çünkü Simple gerçekten güzel bir marka. Burası çok dağınık olduğu için ürünleri göremiyoruz arkadaşlar. <laughs> Şurada aradığım ojeleri buldum bu arada. Ay, parmağımı vurdum. Şu anda mücadele ediyorum oje için. Evet. Golden Rose bakın. Çok tatlı bence. Bunu da alabilirsiniz. Kapağı çok hoş tasarlanmış. Daha başka renkleri de şurada. Ama gerçekten hani mücadele ediyorum. <laughs> Wow, şu rengi çok güzelmiş. Sanırım ben bu rengi alacağım. Bu renk bende yok. 123 numaralı şu rengi çok beğendim. Tam bir yaz rengi. Doğa yeşili. <laughs> Eğer ismi buysa. Bunun kendine ait bir ismi var mı? Yok. Ama ben buna doğa yeşili demek istiyorum. Peki bir de şu Simple'ın pürüzsüzleştirici peelingini alacağım. Alacağım ürünleri <laughs> kenara ayırayım. Bir de burada makyaj malzemesi var. Makeover markasına ait. Şöyle göstereyim. Bu biraz yıpranmış ama siz daha güzeline bakabilirsiniz. Bir de şöyle. Buna da bakabilirsiniz. Hani uygun fiyatlı muadil ürünler. Maybelline'in bir Lemonade Craze vardı. Ona benziyor bence. Burada yine vücut spreyleri var 11.90'a. Bunlara da bakabilirsiniz dostlar. Evet, benim buradaki işim bitti. Şu neymiş şurada? Rengi çok ilginç bir şey var. Volume maskara. Bunu da bakabilirsiniz. Rengi çok hoş değil mi? Fosforlu yeşil. Burada Flormar tırnak yağı var. Burada yine. Bu arada bir şey diyeceğim. Takılar acayip güzel değil mi? <laughs> Şuna bakar mısınız? Gratis takıları gibi. Şu papatyalıyı acayip beğendim. 12.90'mış fiyatı da. Bir tane inci var. Hop. Yıpratmak istemiyorum. Bakın bu da çok tatlı. Tam yazlık takılar. Bunlara bakabilirsiniz. Ben buradan bu arada az önce baktığımın numarası da göstereyim. 136 arkadaşlar. Ama ben şunu beğendim. Çok tatlı bir renk. Bunu alacağım. Bir de şu Simple'ı alacağım ve benim alışverişim bitecek. Biraz alakasız olacak ama şu taş saksıları çok beğendim arkadaşlar. Bunlara da bakabilirsiniz. Ev dekorasyonu için hani güzel bir fikir olabilir. Çünkü çok tatlılarmış. Bunu da göstermiş olayım. Bu arada bir lip gloss bakacağız ve bir de peeler alacağım. Sonra da alışverişim bitecek. A101 ve BİM'deki aktüel ürünleri topladım arkadaşlar. Güzel bir alışveriş yaptım. Bunu size göstereceğim. Ama tam tepemdeki ağaçlarda. Bu vişne mi kiraz mı bilmiyorum. Ve yolun bu kısmında olduğu için alsam alabiliyor muyum? <laughs> Bir de bir şey diyeceğim. Şunlar dut ağacı. Bakar mısınız? Çok güzel. Tadına bakmak istiyorum. Göz hakkı diye bir şey var. Ben dut çok severim.
Güzel ama daha tam olgunlaşmamış. Çok aşırı tatlı değil. Şimdi bir de şu kırmızı meyveden alacağım. Hoş, vişne mi? Kiraz mı? Çekirdeği var. Bu da tam olgunlaşmamış çünkü bayağı ekşi. <laughs> Tamamdır. Evet, tadım testi yapıldı. Daha yaz gelmemiş daha. Meyveler <laughs> tatlanmamış. Evet. Günahhaneme yazılmaz umarım. <laughs> Şimdi aldığım ürünleri göstereyim size. Çok tatlı bir kamelya buldum. Şu güllere bakar mısınız? Tam altına geçip foto çekilmelik. Şu kamelyada sanırım aldığım ürünleri size göstereceğim. Burası neresi bilmiyorum şu anda. Herhangi bir sitenin kamelyası. <laughs> Benim için fark etmez. Burası video çekmeye çok uygun. Bakalım. Sizi çantama yasladım. Hepiniz birleşip bana bir tripod alsanız. <laughs> Şöyle geçeyim. Ya bu pek böyle olmadı sanki ya. Yani görebiliyor musunuz beni? Şöyle yapsak. Tamam, daha iyi. Evet arkadaşlar. BİM'deki alışverişim 69 lira tuttu. Onu hemen şöyle çok az göstereceğim. Desto bulaşık deterjanı. Golden Rose'un bu çok güzel rengi olan ojesi, kapağının tasarımına bayıldım. Kesinlikle yazın hani kullanmanız gereken bir oje rengi olduğunu düşünüyorum. Şu pürüzsüzleştiriciyi de peelingi de BİM'den aldım. BİM'e de gelmiş. Bunu da aldım. Evet, sanırım başka bir şey almadım BİM'den ve şu 3 ürün 69 lira tuttu. Şimdi A101'den aldıklarıma geçeceğim. Bir adet saç boyası. Bunu annem için aldım. Ben saçlarımı hiç boyamadım bugüne kadar ama boyamak da istiyorum ama bir taraftan saçımın kimyasını da bozmak istiyorum. Bozmak istemiyorum, <laughs> pardon. Öyle bakalım. <laughs> Belki arada beyazlarım çıkarsa o zaman boyayabilirim. Arkadaşlarım bu arada açık renkleri denememi istiyor. Daha böyle açık kahverengiler, kumrallar ama bilemiyorum. Ben hani bu rengini de seviyorum. Bir adet vazelin aldım. Bunu da annem için. Bir adet kendime Golden Rose ruj aldım. Şöyle göstereyim. Tam bir dudak rengi. Yazın hani zaten çok fazla ağır rujlar kullanmıyorum. Daha çok böyle likit ürünler kullanıyorum. Bu da oldukça güzel bir ruj rengi. 11 numara. Siz de bakabilirsiniz.
Yine A101'den şöyle Maybelline'in kirpik güçlendirici serumunu aldım arkadaşlar. Bence gayet güzel bir ürün. Şöyle göstereyim. Maybelline Lash Sensational kirpik güçlendirici serumu şu şekilde. Yani bunu maskaradan önce kullanabilirsiniz ya da maskara kullanmadığınız zamanlar kullanabilirsiniz. Onun için aldım. Fiyatı 44,90 olması gerekiyor. Hani bence uygun. Maybelline ürünleri uçtu zaten. O yüzden bana uygun geldi fiyatı. Bir adet de Simple'ın ferahlatıcı yüz temizleme jeli arkadaşlar. Bence gayet güzel bir alışveriş yapmış oldum. Bu hangisinin fişi? Bim'in fişi. A101'in fişini bulamıyorum ama sanırım o da 116 TL gibi bir şey tutmuştu. Buraya yazarım, tam hatırlamıyorum. Evet. Bugün bana katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım A101 ve BİM aktüel ürünlerle alışverişimi beğenmişsinizdir. Sizin alacağınız bir ürün varsa yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda ve vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.